Merhaba sevgili öğrencilerim. 6. sınıf matematik dersi 1. dönem örnek 2. yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. 20 sorum var. Her sorunun puan değeri 5. Önce durdur, kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Çocuklar güzel bir yazılı, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ya bu çıkar ya benzeri çıkar, bilginiz olsun. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor bize. Parantezin işlem önceliği var biliyorsun değil mi? Önce parantez içerisindeki üslü sayıdan başlamam gerekiyor. 2'nin 4. kuvveti 2'yi 4 defa yazıp birbirleriyle çarpınca 16'yı buldum. Daha sonra yanındaki 6'yı da çıkartarak 10 sonucuna ulaştık. Parantez işlem sonucu kenara gelsin. Bunun işlem sonucu 10'du. Onu da yazdıktan sonra 60 bölü 10'dan 6 sonucuna ulaşabilirim. Cevabım B seçeneği. 2 numaralı sorumuz. Ali 80 soruluk bir sınavda 64 soruya cevap vermiştir. Her doğru cevap için 5 puan almakta. Her yanlış cevap için 2 puan silinmektedir. Ali 56 soruya doğru cevapladığına göre kaç puan almıştır diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Şimdi 80 sorunun 64'üne cevap vermiş. 16 tane boş var. Boş için herhangi bir şekilde bir şey söylemiyor bana. Her doğru için 5 puan almakta diyor. Ali kaç tane doğru cevap vermiş? 56. Öncelikle yanlış cevapları bir bulalım. Hani 64 tane doğru cevap soruya cevap vermişsin. Bunun 56 tanesi eğer doğruysa 64'ten 56 çıkartarak yanlışları bir hesaplayalım öncelikle. 4'ten 6 çıkmaz, 10'lu kaldık. 5 burası 14. 14'ten 6 çıktı 8 ve burası 0. Buraya da hemen yazalım. 8 tane yanlışı varmış. Şimdi 56 tane soruya doğru cevap vermiş ve her biri için 5 puan alıyor. 5 kere 6 30'un 0. Elde var 3. 5 kere 5 25. 3 de elde. 280 puanı burada var sevgili öğrencim. Artı 8 tane yanlışı var. 8 yanlışı var. 2 tane her yanlış için 2 puan silinirse 8'de de 2'yi çarparım. 16 puanın silinmesi gerekiyor. 280 puan doğrulardan almıştı. 16 puanı silelim mi? Kaç puan aldığına bakalım. 0'dan 6 çıkmaz, 10'lu kaldım. 7 burası 10 oldu. 10'dan 6 çıkarsa 4 kalır. 7'den 1 çıkarsa 6 kalır. 2'yi de aşağı indirdim. Ali 264 puan almıştır. 3 numaralı sorumuz 250'li bir sayı, birler basamağı yok. Bu 3 basamaklı sayısı 6'ya tam bölündüğüne göre A yerine kaç farklı rakam yazılabilir diyor bize. Hemen bakalım. Şimdi çocuklar 6 bir kere 2 ile 3'ün çarpımı. Doğru mu? O zaman o sayının hem 2'ye hem 3'e bölünmesi gerekiyor. 2'ye bölünebilmesi için bir kere sayının çift olması lazım. Sayının çift olması için birler basamağında ya 0 olacak ya 2 olacak ya 4 olacak. 6 olabilir, 8 olabilir. Bu 5 tane rakamdan birinin olması gerekiyor. Şimdi 2'yi hallettik. Bu 0, 2, 4, 6, 8'i bulduk A yerine gelecek. 5 tane sayı var demeyin yalnız burada. Şimdi de 3 ile bölünebilmeye bakacağım.
3 ile bölünebilmesi için rakamları toplamının 3'ün katı olması gerekiyor. 2, 5 ve A o 3'ünü topladım ve 3'ün katı edecek. Ne olabilir bu? 2, 5 daha 7. Bak bu ikisini topluyorsun 7. 7'ye bir sayı ekliyorsun 3'ün katı olacak. İşte 3 olabilir, 6 olabilir, 9, 12, 15 olabilir. Şimdi ben 7'ye 2 eklersem 9 eder, 3'ün katıdır. Zaten oradaki ilk sayıyı bulduktan sonra 3'er 3'er gidebilirsin. 7, 2 daha 9 3'ün katıdır. 7, 5 daha 12 3'ün katıdır. Bak 2, 5 3'er 3'er gidiyor. Yani burada ya 2 olur ya 5 olur ya 8 olur. 2 eğer en küçük sayı 2 ise. 7, 8 daha 15 eder ve yine 3'ün katıdır. Demek ki burada ben A yerine 2 de yazabilirim, 5 de yazabilirim, 8 de yazabilirim. Bir de ben A yerine 0 yazabilirim, 2 yazabilirim, 4, 6, 8 yazabilirim. Her iki grupta da olan sayılar. Her iki grupta da 2'nin olduğunu görüyorum. Her iki grupta da 8'in olduğunu görüyorum. Demek ki A yerine ben burada iki farklı rakam yazabilirim. Doğru cevabım C seçeneği. 4 numaralı sorumuz sayı doğrusunda A bölü B kesiri aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Tam sayılı bir kesir var sevgili öğrencim. Bakın burada 4 tama kadar gelmiş. 4 tam dedim. Kesir çizgisini çektim. 4 ile 5 arası nokta sayarsan hata yapabilirsin. Aralık sayman gerekiyor burada. Kaç parçaya bölmüş beraber bakalım mı? Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, 5, 6, 7 ve 8 aralığa ayrılmış. Hemen yazdık onu. Payda yazdım. Yani 4 ile 5 arası kaç parçaya ayrılmışsa bunu payda yazıyorsun. Peki geldiği noktaya bakalım. Bak bu 4'tür sevgili öğrencim. Onu saymayacağım. Bir ilerisini sayman gerekiyor. Bu 1'dir mesela. İkinciye geldim, üçüncüye geldim, dördüncüye, beşinciye ve altıncıya. İşte sana 4 tam 8'de 6 çıktı. 4 tam 8'de 6 çıktı ya burada. Sen seçeneklerde bunu görmeyince tutup da bana C seçeneğini işaretleme 8'de 5 diye. Tamam mı? Bir kere bunun 4 tam olması gerekiyor. Peki nasıl olacak? Sadeleştirme denen bir şey var burada. 6 ve 8 ikisi de 2'nin katı. 2'ye böldün 3 kere var. 2'ye böldün 4 kere var. Yani seçeneklerde tamam bu yok ama 4 tam 4'te 3'üdü. Bulabilirsin. Onu da arayabilirsin. Doğru cevabım D seçeneğidir. 5 numara bu işlemin sonucu kaçtır diyor bize. Hemen yapalım sevgili öğrenciler. Kesirlerde toplama, çıkarma, sıralama yaparken paydaların eşit olması gerekiyor. Buradaki 5'i ben 2 ile genişletebilirim. 2 ile 2'yi çarptım 4 oldu. 2 ile 5'i çarptım 10 oldu. Paydaları eşitledikten sonra toplayacağım. Nasıl toplama yapabilirim? Öncelikle tam sayıları topluyorum. 2 ile 3'ün toplamı 5 eder. Onu tam sayı kısmına yazdım. Paydada bulunan 10'u aynen yerine yazdım. Daha sonra da payların toplamı 7 kere 7 4 daha da 11 eder. Seçeneklere bakıyorsun. Yine 5 tam 11 bölü 10 yok değil mi sevgili öğrencim? Yapman gereken şey ne biliyor musun? Şimdi 11 bölü 10'a sen orada baktığın zaman sevgili öğrencim 11 bölü 10 zaten bir bileşik kesirdir. Yani bunun içinde bir tam sayı var.
Ondan seçeneklerde göremiyorsun. 11'i 10'a bölerek bunu tam sayılı kesre çevireceğim. Bir kere var, bir kere 10, 10 çıkarttım 1. Ben bunu çevirdiğimde bak 11 bölü 10 dediği sayı, şunu şöyle bir kenara alıyorum. 1 tam 1 bölü 10'muş. 1 tam 1 bölü 10'muş sevgili öğrenci. Bir de bunun öncesinde bir 5 tam daha vardı. Önündeki 1 tamla birlikte 6 tam etmez mi? 1 bölü 10'u da önüne getirdim. 6 tam 1 bölü 10 sonucuna ulaştım. Cevabım A seçeneği. 6 numaralı sorumuz bu işlemin sonucu kaçtır diyor bize. Hemen biraz daha büyütmeye çalıştık. Sevgili öğrenciler, baktığımız zaman paydaların eşit olması gerekiyor. Burayı 2 ile genişlettim. Buradaki 3'ü de 2 ile genişlettim. 2 kere 2 4 oldu. 2 kere 3 6 oldu. 2 kere 1 2, 2 kere 3 6 oldu. Yani sevgili öğrencim, burada sen payda eşitlemesi yapmadan toplama çıkarma yapamazsın. Çarpmada bölmede sorun değil. Ama payda eşitlemesi olmadan toplama çıkarma maalesef olmuyor. Şimdi artı ve şuradaki eksi işaretine de lütfen dikkat et. Şimdi sevgili öğrencim, burada 3 tane tam var. Üstüne bir tam daha eklersem 4 tam olur. Bu 4 tamdan da 2 tane tamı çıkartırsam geriye ne kalır? 2 tane tam kalır. Paydada bulunan 6'yı aynen yerine yazıyorum. Şimdi payların toplamına da lütfen dikkat et. Burada 4 var, burada 2 var. Topladın 6. Sonraki işlem çıkarma işlemi. 6'dan da buradaki 2'yi çıkartırsan geriye tekrardan 4 kalır. 2 tam 6'da 4. Seçeneklerde görmediğin zaman lütfen yanlış yaptığını düşünme. Artık bu saatten sonra kimse sana hadi bakalım tam sayılı kesri bileşik kesri çevir ya da bunlar arasında sadeleştirme yap demez. Ona sen bakman gerekiyor. Senin karar vermen gerekiyor sevgili öğrencim. 4 ve 6 burada çift sayılardır. 2'nin katıdır. 2'ye böldün 2 kere var. 2'ye böldün 3 kere var. İşlem sonucunu 2 tam 2 bölü 3 şeklinde de bulabilirsin. Doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorumuz, bir araba gideceği yolun önce 18'de 5'ini sonra 3'te 1'ini gitmiştir. Bu arabanın ne kadar yolu kalmıştır diyor bize. Sevgili öğrenciler, gidilenlerin toplamı 5 bölü 18 artı 1 bölü 3'ten gidilenlerin toplamını bulacağım. Paydanın eşit olması gerekiyor. 6 ile genişlettim. 6 kere 1 6, 6 kere 3 18, 6 5 daha da 11. Payda da bulunan 18'i yazdım. Seçenekte görünce de işaretleme ya. Burada sen gidileni buluyorsun. Senden geriye ne kadar yolu kalmıştır onu istiyor. Geriye ne kadar yol kalmıştır? Öğrencilerimiz bir de burada çıkartılacağı şeyi arıyor. Hocam ben neyden neyi çıkartacağım? Tamam 18'de 11 çıkartılacak sayı ama neyden çıkartacağım? Bütünden çıkartacaksın tabii ki. Paydada 18 olduğu için bunun bütününe 18'de 18 yani yolun tamamı diyeceğim. Biz iki seferde önce ve sonra toplamda 11 bölü 18'ini gittiyse geriye ne kadar yolumuz kalır? 18'den 11'i çıkartırım 7. Payda da bulunan 18'i de aynen yerine yazarım. Doğru cevabım A seçeneğidir.
Bir diğer sorumuz çocuklar, bu ya da buna benzeyen bir sayı kesir kesinlikle soru karşınıza çıkar diye düşünüyorum. Ne diyor? 6 ile 5 bölü 18'i çarpacaksın. Çünkü bu bir kazanımdır. Yani kazanım öğretmenin deftere yazdığı şeydir. Onun için bu tarz soruları bir tane değerlendirmede söylemesi gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman sevgili öğrenciler, burada çarpma işlemine başlamadan önce sayılar arasında sadeleştirme yapabilirsin. Üstteki bütün sayılarla aşağıdaki sayılar sadeleşir. Mesela 5 ve 18 sadeleşmiyor ama 6 ve 18'i burada çapraz bir şekilde sadeleştirebilirim. Çarpma ya da çarpma durumlarında bu sadeleştirmeyi çok rahat yapabilirsin. 6'yı 6'ya böldüm bir kere var. 18'i 6'ya böldüm 3 kere var. Payların çarpımı 5 ve 1 var. 5 kere 1 5 eder. Paydadaki 3'ü de aynen yerine yazdım. 5 bölü 3 seçeneklerde görmüyorsun. Tamam. Ne yapıyorduk bu durumda? Bileşik bir kesir seçeneklerde de görmezsek tam sayılı kesre çevireceğiz. Ya da gerekirse sadeleştirme yapacağız çocuklar. Bir şekilde oradaki cevaba uydurmaya çalışacağız. 5'te 3 bir kere var. 1 kere 3 3 çıkarttım 2. Hocam 5'te 3 bir tam kere var. Daha sonra 2 var, 3 var. Küçük sayı yukarıda, büyük sayı aşağıda. 1 tam 2 bölü 3. Doğru cevap A seçeneği. Yukarıda verilen dikdörtgenin alanı ne kadardır diyor bize. Çocuklar uzun kenarını vermiş, kısa kenarını vermiş. Biz burada 3 tam 1 bölü 4 ile 1 tam 1 bölü 5'i çarpmamız gerekiyor. Şimdi sevgili öğrenciler, tam sayılı kesirlerde çarpma işlemini yaparken öncelikle bunları bileşik kesire çevirmemiz gerekiyor. Hatırlayalım bileşik kesiri. Payda ile tam sayıyı çarpıyorsun. Üzerine payı ekliyorsun. Bunu paya yazıyorsun. 4 kere 3 12. 1 daha ekledim 13. Bunu paya yazdım. Payda da bulunan 4'ü de aynen yerine yazdım. Daha sonra yine bunu da hemen çevirelim. 5 kere 1 5. Payı da üzerine ekledim 6. Bunu paya yazdım. Payda da bulunan 5'i de aynen yerine yazdım. Çarpma işlemine başlamadan önce burada bir sadeleştirme yapabilirsin. 4 ve 6 çift sayılar. 2'ye böldüm hocam 2 kere var. 6'yı 2'ye böldüm 3 kere var. 13 ile 3'ü çarptın 39'u buldun. 5 ile 2'yi çarptın 10'u buldun. Seçeneklerde göremiyorum hocam. Seçeneklerde tam sayılı kesir var. Burada bulduğun bileşik bir kesir. Onun da yöntemini biliyorsun. 5. sınıfta gördün. 39'u hemen 10'a böleceğim ve tam sayılı kesire çevireceğim. 3 kere var. 3 kere 10 30 eder. Çıkartır ve 9'u bulabilirim. 39'da 13 tam kere var. Daha sonra küçük sayı yukarıda, büyük sayı aşağıda. Doğru cevabım B seçeneğidir. 10 numaralı sorumuz, bir bölme işlemi var burada. Biraz daha hemen şöyle büyütmeye çalışalım. Sevgili öğrenciler, bölme işleminin birkaç farklı yöntemi var ama benim kullandığım yöntem şu. Çocuklar burada birinci sayımız var, ikinci sayımız var. Birinci kesri aynen yazarım.
İkinci kesri ters çeviririm. 10'u yukarı, 9'u da burada aşağı doğru alırım. Yani 10 yukarıda, 9 aşağıda. Madem sayıları ters çevirdim, bölmenin de tersi çarpmayı kullanırım. Doğru mu? Doğru tabii ki. İşleme başlamadan önce lütfen burada sadeleştirme yap. Yani 3 ile 10'u çarptın 30, 9 kere 4 36. Evet, doğru sonucu buluyorsun. Yani ya buradan sonuca ulaşacaksın ya da ilk başta sadeleştirme yapacaksın. İşte hocam her ikisi de 6'nın katı. 6'ya böldüm 5 kere var. 6'ya böldüm 6 kere var. 5 bölü 6'yı bulabilirsin. Ya da işleme başlamadan önce bunu bir alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor bence. 3'ü 3'e böldüm 1 kere var. 9'u 3'e böldüm 3 kere var. Hocam 4'ü 2'ye böldüm 2 kere var. 10'u 2'ye böldüm 5 kere var. Yukarıdaki sayılar 5 kere 1 5 oldu. Paya yazdım. 2 kere 3 6 oldu. Bunu da paydaya yazdım. Bu şekilde de D seçeneğine ulaşabilirim. 11 numaralı sorumuz, bir pizzanın yarısını 4 kişi eşit olarak paylaşarak yiyorlar. Buna göre bir kişi pizzanın kaçta kaçını yemiştir diyor bize. Bir pizza bu olsun sevgili öğrencim. Pizzanın yarısını da şöyle yapalım. Yarısını bu şekilde gösterelim. Ve yarısını 4 kişi paylaşsın. 4 kişi ortadan 2'ye böldüm. Şu şekilde. Çıkanı da şöyle bölersem yarısını 4 kişiye paylaştırdım mı? Paylaşılan 4 kişi her biri şu kadar yemez mi? Buna göre bir kişi o yeşil olan yeri yiyor. Pizzanın kaçta kaçını yemiştir diyor bana. Çocuklar çizgileri şöyle karşı tarafa götürün bakalım. Kaç tane parça çıktı? Hocam 8 tane parça çıktı. Kaçını boyadın? Bir tanesini boyadın. Doğru cevabım C seçeneği. İşlem olarak nasıl yapabilirim bunu? Bir pizzanın yarısı 1 bölü 2'dir sevgili öğrencim. Ben 1 bölü 2'yi 4'e bölmem gerekiyor. Kesirlerde bölme işlemini yaparken birinci kesir aynen yazılır. 4'ün ters çevrilmiş hali 1 bölü 4'tür. Ters çevirisi çarparsın. 1 kere 1 1, 4 kere 2 8, 8'de 1'i bu şekilde de hesaplayabilirsin. 12 numaralı sorumuz, aşağıdaki ifadelerden hangisi küme belirtir diyor bize. Çocuklar küme belirtmesi için kesinlik olması gerekiyor. Yani belirsizliğin olmaması gerekiyor. İçindeki elemanların sayarak kesinlik belirtmesi gerekiyor. Sınıftaki birkaç öğrenci. Hangi birkaç öğrenci? Sayısı nedir bunun? İsimleri nedir? Küme belirtmiyor mesela. Bazı çiçekler. Bazı kelimesiyle küme olmaz. Hangi çiçekler bunlar?
Karanfil, gül, papatyadan mı bahsediyorsun? Orkideden, laleden, ne bileyim gelincikten mi bahsediyorsun? Neyden bahsediyorsun? Ben anlamıyorum seni. Güzel hayvanlar. Ne demek güzel hayvanlar? Ben fareyi hiç sevmem. Adam fareyi güzel bulan insanlar var. Güzellik göreceli bir kavram değil midir? Sana bana göre değişmez mi? Güzel hayvanlar nedir? Aslanı güzel bulan var. Timsahı güzel bulan var. Kediyi güzel bulan var. Olmadı. Ali'nin kalemleri. Ali'nin kalemlerinin sayısı bellidir. Sıfır da olsa sayısı bellidir sevgili öğrencim. Kalem kutusunu açarsın, içerisine bakarsın. Bu bir küme belirtir. Doğru cevabım D seçeneği. 13 numaralı sorumuz aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu 3 ile tam bölünmez diyor bize. Bakalım hemen. 2'nin 3. kuvveti üzerine yapalım sevgili öğrenciler. Çocuklar 2'nin 3. kuvveti 2 çarpı 2 çarpı 2 8 olur. Üstüne 1 daha eklersen 9 eder. 9 3'e bölünür. A gitti. 3'ün karesi 3 kere 3'ten 9 olur. Yanında da 6 var. 9 6 daha 15. 15 3'e bölünür. Eledim. 5'in ikinci kuvveti 5 kere 5'ten 25 olur. Üstüne 2 daha eklersem 27 olur. 27 de yine 3'e bölünür. Eledim. 8'in 0. kuvveti bir sayının 0. kuvveti 1'e eşittir. Yanında da bunun 9 var. İkisini toplarsan 10 olur. 10 da 3'ün katı değildir. Dolayısıyla 3'e tam bölünmez. Doğru cevap D seçeneği. 14 numaralı sorumuz yukarıda verilen A ve B kümelerine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor bize. Bakalım hemen. Şimdi A kümesinin eleman sayıları. Çocuklar A kümesinin öncelikle sınırlarını belirleyelim şu şekilde. Ne var içinde? 1 var, 2 var, A var, B var, 3 var. Tıpkı A seçeneğinde olduğu gibi. Peki. SB 5'tir diyor. SB'yi de sınırlarını belirleyelim mavi ile. B ve 3 ortak eleman hem B'de var hem de A kümesinde var. Yani SB nedir? Eleman sayısı demek B kümesinin. B, 3, 4, C, 5 toplamda 5 tane kesinlikle doğrudur. A kesişim B, yani buradaki hem B hem de 3'tür sevgili öğrencim. Çünkü yani oradaki eleman hem A'da olacak hem B'de olacak. O da 3 ve B'dir. Bu da doğru. Bunu da eledim. B harfi B kümesinin elemanı değildir diyor sevgili öğrencim. Şurada bir B harfi var. Bu da mavinin sınırları içerisinde. A'nın da sınırları içerisinde. Ortak eleman diyoruz buna. B için B'nin elemanı değildir diyor. Bu bir hatadır. Bu bir yanlıştır. Cevap D seçeneği. 15 numaralı sorumuz eksi 7 ile artı 5 arasında kaç tane tam sayı vardır diyor bize. Şimdi sevgili öğrenciler bir kere arasında dediği için lütfen eksi 7'yi de artı 5'i de sayma.
Deseydi ki eksi 7'den artı 5'e kadar kaç tane tam sayı vardır? O zaman eksi 7'yi de artı 5'i de sayarsın. Ama arasında dediği için sayamazsın. Tamam mı? Yani onun şöyle örneğini vereyim. Diyor ki işte 5 ile 8 arasında kaç sayı vardır? 5, 6, 7, 8. Hayır efendim. 6 vardır, bir de 7 vardır. Başka sayı yoktur. Arasında dediği için 5'i de 8'i de saymazsın. Peki. Şimdi ben orada eksi 7'den başlayarak sayıyı büyütüyorum. Eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0'ı lütfen burada unutma. Artı, artı 1, artı 2, artı 3. Bu arada pozitif sayıların önüne artı getirsen de olur, getirmesen de olur. 4'ü yazdım, 5'i yazdım. Arasında dediği için hocam eksi 7'yi sildik. Artı 5'i sildik. Buradaki sayıları saymak kalıyor geriye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toplamda 11 tane sayı vardır. Doğru cevabım A seçeneği. Yukarıda verilen eşitsizlikte A yerine yazılabilecek en küçük ve en büyük tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Şimdi sol tarafın küçük, sağ tarafında büyük olduğunu unutmayalım. Tamam mı? Öncelikle. Sen buradaki en büyük sayı istiyorsan 16'nın bir öncesi. O da 15 olur. Buna artı 15 de diyebilirsin. En küçük sayıyı istiyorsan eksi 10'un bir büyüğü. O da eksi 9 olur. Bunlardan en küçüğü eksi 9, en büyüğü artı 15'tir. Doğru cevap B seçeneği. 17 numaralı sorumuz sayı doğrusunda eksi 14 ve 8'e eşit uzaklıkta olan tam sayının mutlak değeri kaçtır diyor bize. Şimdi çocuklar bunu bir sayı doğrusunda göstermezsem anlaşılması zor aslında. Dikkat edelim lütfen. Şimdi sevgili öğrenciler bakın burada 1 0 diyelim, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şuraya da bir 8 diyorum. Eksi 14'e doğru da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve buraya da eksi 14 diyorum. Şimdi önce bunlar arasındaki tam ortasında olan sayıyı bir bulalım. 0 değildir. Yani 0 olamaz zaten. Bu aralıkla sence bu aralık eşit uzunluklara mı sahiptir? Hayır. Şimdi şöyle düşün. 14'ten 0'a kadar kaç tane sayı var? 14 tane sayı var. 0'dan 8'e kadar kaç sayı var? 8 tane sayı var. Toplamda yani şu uzunluğu bulmak istiyorum. Bu uzunluk 14 ile 8'i topladım. 22 olmaz mı? Bunların tam ortası da 22'yi 2'ye böler 11 olarak bulmaz mıyım? Yani ya buradan sağ tarafa doğru 11 tane gideceğim ya 8'den sol tarafa doğru 11 tane gitmem gerekiyor. Lütfen dikkat et. Lütfen dikkat et. 11 tane geriye gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve geldiğim yer burası 11. Peki burası neye eşit? Eksi 3'e eşit.
Ya da istersem 14'ten sağ tarafa doğru da 11 tane gidebilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bak 11 yine aynı yere geliyorum. Yani bu sayımız eksi 3'müş. Tam ortasındaki sayımız. Eksi 3. Şuradaki uzunlukla eksi 3'ün eksi 14'e olan uzunluğu birbirine eşit. Benden eksi 3'ün mutlak değerini yani sıfıra olan uzaklığını istiyor. Eksi 3'ün sıfıra olan uzaklığı 3 birimdir. Doğru cevabım C seçeneği. 18 numaralı sorumuz, bir simitçi tezgahındaki 240 simidin önce 12'de 5'ini sonra 8'de 3'ünü satmıştır. Buna göre kaç simit kalmıştır? Satılanları değil kalanları bizden istiyor. Farklı yöntemleri var tabii ki sevgili öğrenciler. 240'ın 12'de 5'ini satmıştır diyor. 240'ı 12'de 5'le çarparak satılanları bulabilirim. 12'yi 12'ye böldüm bir kere var. 240'ı 12'ye böldüm 20 kere var. 20 çarpı 5'ten de 100 tane simit satıldığını bulabilirim. Sonra diyor 240'ın 8'de 3'ü satılmıştır diyor. Tamam. 240'ın 8'de 3'ünü yine 240 ile 8'de 3'ü çarparak bulabilirsin. Ya da 240'ı 8'e böl 3 ile çarp, aynı şey sevgili öğrencim. Sadeleştirme yapmak istiyorum. 8'i 8'e böldüm bir kere var. 240'ı 8'e böldüm 30 kere var. 30 çarpı 3'ten de 90 simit ikinci seferde satılıyor. Yani 100 simit satılmış hocam. İkinci seferde 90 simit satılmış. Yani toplamda 190 simit satılmıştır. 240 tane simidin toplamda 190 tanesi satılırsa geriye kaç simidi kalır diyor bize. 240'tan 190'ı çıkartır ve geriye 50 simit kaldığını bulabilirim, hesaplayabilirim. Ondalık gösterimlerle ilgili bir sorumuz. Yukarıda çözümlenen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Şimdi çocuklar burada tam sayılarımız var. Bir de ondalık kısım var. Öncelikle tam sayıları bulabilirim. Lütfen dikkat et. Mesela 3 tane 100'müş bu sayıda. Yani 3 tane 100 300 değil midir? 300'lü bir sayı olacak bu. Yani C seçeneği 37 tam diyor mesela. Sayının okunuşundan yararlanalım. Olmadı maalesef, değil mi? Şaşırtma diye vermişler C seçeneğini. Hayır tabii ki. Peki 7 tane 1 diyor mesela sevgili öğrencim. 7 tane 1 7 etmez mi? Yani bunun tam kısmı burada bitiyor. 300 artı 7'den 307 tam. İşte 307 tam. İşte 307 tam. B seçeneğinde 370 tam diyor. Onun da gitmesi gerekiyor. Şimdi 307 tamı yaptım. Diğerini farklı bir yolla göstereyim. Yöntem zenginliği her zaman için iyidir. Virgülden sonraki ilk sayıya OBB. Onda birler basamağı. Sonra yüzde birler basamağı. Sonra da binde birler basamağı diyorum. Şimdi onda birler basamağında sayının onda birle çarpılması gerekiyor. Böyle bir ifade var mı? Yok. O zaman onda birler basamağında sayı yok. Yani sıfırdır bu. Yüzde birleri görüyorsun. Kaçla çarpılmış? 9'la. Yüzde birler basamağına 9 yazıyorum. Binde biri görüyorsun. Kaçla çarpılmış? 5'le. O zaman binde birler basamağına da bu şekilde 5'i yazmam gerekiyor. 307 tam binde 95 cevabım A seçeneği.
20 numaralı sorumuz aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor bize. Şimdi dörtler sıralanmış, görüyor musun? Dörtler burada sürekli devretmiş. Devreden ilk sayıyı içine alıyorsun. 2.4 ve devrettiğini gösteren 4'ün üzerine bir çizgi koyuyorsun. A'da herhangi bir hata göremedim. 36 demiş, 45 45 45 diye gidiyor. 45'ler devretmiş. Doğru mu? 36 45'i yazarsın. Çocuklar burada 4 yazılmış ama hata buradan değil başka bir şey göstermeye çalışıyor bize. Bunu 6 olarak düşünelim, olur mu? 36 45 45'in de devrettiğini gösteren, hani 45'ler devrediyorsa hem 4'ün hem 5'in üstüne çizgiyi koyman gerekiyor. Şimdi C seçeneği doğru cevabı. Buna lütfen dikkat edelim. 95 tam 1000'de 178 8 8 şeklinde gidiyor. Şimdi 95'i yazmış. Devreden yere kadar 8 devrediyor. 178 devretmiyor. Devreden yere kadar alıyorsun. 178. 8 devrettiği için çizgiyi sadece 8'in üzerine eklemen gerekiyor. Burada ne yapmış? Hem 1'in hem 7'nin hem de 8'in üzerine eklemiş. Olmamış maalesef. Doğru cevabım hata yapılan tabii ki C seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda bir puan aldım. Onu bizlere belirtebilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İbrahimhoca.33 Instagram adresim. Buradan da yine beni takip edebilirsiniz. Sınava giren bütün öğrencilere başarılar diliyorum.